Oğlum bir dakika.
Oo. <laughs> Tam kaydı başlattım, açıldı. Or- orayla başlamamız yok muydu?
<laughs>
<laughs> Hoş geldiniz. Bu videoda çok güzel üç tane Team Transport açacağız Hot Wheels Premium'un ve arkada saklanan biri var. <laughs> Ne haber abi?
S iki binin güzelliğine bakın. İyi, senden ne haber?
Kesinlikle. Bu arada arkadaşlar bu birazcık sürpriz. Yani Hızlı ve Öfkeli serisinden bir S iki bin var burada ama bunu şimdi açmayacağız. Birkaç tane daha Hızlı ve Öfkeli'den araç var. Onlarla beraber toplu bir Hızlı ve Öfkeli kutu açılışı yapacağım. Bunun pembesi falan da gelecek hatta, öyle ufak bir spoiler vereyim.
Bomba video olur.
Aynen. Aynen. Şimdi elimizde burada iki tane Team Transport'umuz var. Bunları Zakzuk Toys'tan aldım. Eve gittiğim zaman bir tane de Mercedes'ini aldım bunun. Onunla beraber toplam üç tane açmış olacağız Team Transport. Şöyle çok güzel bir Fiat yüz otuz bir abartılı versiyonu var. Bayağı güzel.
Ben taşıyıcısını falan çok beğendim onun. Bence çok iyi model.
Kesinlikle. Aynen, taşıyıcısı böyle iki katlı falan. Bir tane Nissan'ımız var. Bunun taşıyıcısı çok güzel. Yanında Nissan yazıyor ve arkasında güzel bir Nissan üç yüz E X var. Kırmızı mırmızı. O zaman bunu açarak başlayalım.
Canım var mı falçata yanında?
Var.
Tamam.
Falçatam her zaman yanımdadır.
Isırabilirim de yani.
Ne diyor bu? Ya o da olur.
Fark etmez. <laughs> Benim hareket yapayım mı?
<laughs> Ya, çek kendini yukarı çek.
Bence.
<laughs> Evet.
<laughs>
Bence arabayı çek, ben kendimi göstermiyorum.
Tamam.
E, nasıl değerlendireceksiniz hocam bugün?
Oo, unuttum onu.
Evet, şu köşeden girdim. Bunun blister'ı birazcık patlak bu arada, şöyle kırılmış. Sorry.
Benim falçata cacık çıktı biraz ya.
Çünkü çok kullandığım için körleşti birazcık. Yani o kadar çok model açıyorum ki bununla. Evet, hazır mısınız? Oo. Bayağı ağır bu arada. Şöyle önce arabasından başlayalım. Güzel bir Nissan üç yüz E X ama bu birazcık body kitli, böyle bir pist arabası aslında. Yarış arabası.
G T versiyon diyebiliriz.
Aynen, G T versiyonu diyebiliriz. Yan tarafında yetmiş beş kapı numarası var. Buraya Nissan logosunu ve Z logosunu vesaire koymuşlar. Altın rengi güzel jantlarımız var. Ön tarafı beyaz, böyle yanlarının mavi, arkasını ise kırmızı renk yapmışlar arabanın. Güzel, değişik yani. Stopları da bu şekilde. Kocaman spoilerımız var. Stoplarını vesaire yapmışlar. Güzel ya.
Arabanın kendisi de ağır, taşıyıcı da ağır bu arada bayağı.
Evet.
Ben gördüğüm en ağır Team Transport olabilir ya.
Kesinlikle. Bir de şöyle bir detay gördüm. Bakın camda yarış filesi var. Yarış arabalarına o fileden oluyor genelde.
Evet. Şey gibi, NASCAR gibi düşünebiliriz bunu. NASCAR araçları gibi yapmışlar.
Aynen. Aynen öyle. NASCAR arabası gibi. Şurada bu gelmesin, geri gitmesin diye bir koruması var. Taşıyıcı ise bu şekilde. Yan tarafta kocaman bir Nissan yazısı var ve bence çok güzel. Şöyle şuraya Hot Wheels, Yokohama ve B B S'in de logolarını koymuşlar. Ve lastiklerimiz şöyle dişli lastik, offroad lastiği gibi duruyor. Bu da güzel bir detay olmuş. Arkası bu şekilde. Şöyle bir iki tane stop koymuşlar. Allah razı olsun. Şöyle açıyorsunuz.
İyi onu düşünmüşler.
Aynen onu düşünmüşler. Şöyle açıyorsunuz. Burası böyle zımparalı gibi birazcık. Değişik bir dokusu var. Ve bir yanı aynı şekilde. Önden görünüm ise bu şekilde. Üstte Nissan logosu koymuşlar yine. Bu arada şunu Furkan abi göstermişti. Bakın Mini logosuna benziyor arabanın logosu.
Evet, Aston'la mini karışımı gibi bir şey.
Aynen Aston Martin'le Mini karışık gibi.
<laughs>
Ama lisanslı bir taşıyıcı değil. Euro Hauler isminde değişik bir taşıyıcı. Şöyle arabamızı da buradan alıp şöyle koyuyoruz.
Sonrasında <laughs> dur yine yapalım.
Onu çekeceğim, elini çektim ya. Açı yanlış oldu.
Arabayı ise buradan böyle arkaya yüklüyoruz taşıyıcının. Sonrasında kapatıp yola devam.
Taşıyıcı sade ama çok güzel bence.
Aynen, bence de böyle sade bir güzelliği var. O zaman arkadaki Fiat'a geçebiliriz bence. Ne dersin?
Bence de geçelim. En iyisi bu.
Bu da birazcık Fenerbahçe renklerinde aslında. Güzel olmuş. Ben Galatasaraylıyım ama olsun. Hemen şöyle açmaya başlayalım. Şöyle yine alalım arabamızı. Evet. Aa bak, bunun da bu tarafına bir koruma koymuşlar blister. Araç oynamasın diye.
Aa, ne kadar güzel.
Evet. Aa bakın şöyle bir aynen değişik bir mekanizma yapmışlar.
Aa bak bunda farklı bir mekanizma var.
Böyle direkt açamıyorsunuz. Yukarı kaldırıp sonrasında açıyoruz.
Şuradan.
Bu böyle kalıyor. Şöyle. Allah Allah, değişik bir şey yapmışlar bunu.
Sen bir taşıyıcıyı zemine koy. O şekilde daha iyi anlarız.
Aynen koyacağım. Arabayı da alalım önce. Şunu at şuradan. Heh. Evet, ilk arabamıza bakalım o zaman yine her zamanki gibi. Şöyle çamurluklarını ve üstünü sarı renk yapmışlar. Bu arada arka lastik çıkmış herhalde. Blister'ın şeyi aynen. Çamurlukları ve üstünü sarı yapmışlar. Kalan yerler lacivert. Şöyle burada Fiat Abarth logosu vesaire var. yüz otuz bir yazıyor. yüz otuz bir kapı, kapı numarası. Fiat yüz otuz bire ithafen yapılmıştır diye düşünüyorum. Şurada Fiat'ın logosunu vesaire de yapmışlar.
Şöyle göstereyim ufaktan. Çok iyi duruyor.
Şuraya minik bir spoiler tarzında bir şey yapmışlar tavana. <laughs> Değişik durmuş. <laughs>
Evet, orada bir bombe var, bir şey var ama rally araçlarıyla alakalıdır herhalde.
Heh.
Bak zaten rally farları.
Aynen, büyük ihtimalle. Şimdi onu diyecektim.
<laughs>
Rally farlarını yapmışlar böyle sis farı gibi. Arkadan görünümü ise bu şekilde.
Arka tarafının detayını güzelce çekmek istiyorum. Böyle ışığa doğru tutup gösterir misin bize?
Tamam. Şöyle iyi gibi değil mi?
Aynen, bir de odaklayalım. Çok güzel gözüküyor şu an. Mükemmel model.
Kesinlikle. Harbi model güzelmiş. Ben de sevdim. Taşıyıcıya da bakalım. Taşıyıcı da iki katlı. Üstüne iki tane araba alır bence. Yani iki küçük model, iki tane ya oldu aslında yani.
Oldu oldu, gayet iyi oldu. Şöyle çekelim.
Bu şekilde iki model koyabilirsiniz üstüne. Yan tarafında yine Olio ve Fiat var. Olio ne olduğunu bilmiyorum ama Fiat logosu var işte yanda. Taşıyıcının önden görünümü bu şekilde. Yine lisanssız Hot Wheels'ın kendi taşıyıcılarından. Bunlar da böyle lisanslı güzel markalar olsa fena olmaz aslında. Yani Mercedes olur.
Evet ya, bir Dodge falan kullanılabilirmiş yani, değişik.
Tabii, aynen.
Fiat'ın falan illa taşıyıcıları var ya, kullanılabilir yani aslında ama.
Şimdi şöyle şeye bakıyorum. Acaba bu platform oynuyor mu diye ama bu oynamıyor gibi. Üstte arabayı nasıl koyuyoruz o zaman hocam?
Üstü araba uçuyor ya, ışınlanıyor.
<laughs> Aynen, uçarak. <laughs> Şimdi buraya bu şekilde açıyoruz bunu arabayı yüklerken. Buradan arabamızı yüklüyoruz.
Paramı geri istiyorum.
<laughs> Sıkıştı mı?
Aha, sıkıştı.
<laughs> Nasıl ya?
<laughs>
Olamaz abi böyle bir şey.
Biraz zorlamak gerekiyor. <laughs> Onu tam yapamamışlar ama olsun. Buradan kapatırken de yine kapatıp biraz yukarı, otur aşağı. Aynen.
Genel görüntü çok güzel. Bir de şunu şöyle koyalım.
Evet, onu da koyalım. <laughs> Aklıma bir şey geldi.
<laughs>
Çok iyi.
Harika.
Tamam, böyle gider artık. Hadi bu abartı oldu da böyle gider bence.
Evet.
Ne dersin?
Bu oldu ya. <laughs> Bu şekilde gider gibi. <laughs>
Aynen. Bence güzel oldu. Yani arabalar güzel. Senin yorumların nedir?
Ya ben alttakine çok bittim. İkinci, ya muhtemelen daha önce incelemiştik Nissan'ı. İlk çıktığı zaman yanındaki Supra ile birlikte alırken bunu da incelemiştik. O yüzden çok yükselememiş olabilirim ama tabii ki zevk meselesi.
Evet, aynen, videosu var hatta.
Ben daha çok Fiat Abarth'a yükseldim. Benim daha çok hoşuma gitti ama ikisi de çok güzel model gerçekten.
Aynen öyle.
Her koleksiyonerin koleksiyonunda olması lazım bence.
Bence de bunlar eklenmeli. Asıl üçüncüsü gerçekten çok güzel. Bunu maalesef Furkan abi katılamayacak. Evde çünkü o model şu anda. Abi o zaman sana teşekkür ederim. Biz evde videoya devam edelim.
Tamam.
Güzel bir Mercedes'le. Görüşürüz.
Görüşürüz.
<laughs> Evet, eve geldim ve iki tane Team Transport'umuzu buradaki boş alana yerleştireceğiz. Ama şunların arasında şöyle hemen göstereyim size. Mükemmel bir Team Transport aldım. İşte bu. Mercedes A M G G T üç var içinde ve çok güzel bir taşıyıcısı var. Şöyle I V C dekalli. Araç gerçekten çok güzel. Hemen açıp inceleyeceğiz. Ama kutusunu inceleyecek olursak kutu bu şekilde. Arkada aracın resmi var. Her Team Transport'ta olduğu gibi. Güzel gri rengi sahip arabamız. Hemen bunu açıp inceleyelim. Evet, şimdi bu mükemmel modelimizin kutusunu açalım bakalım nasıl bir şeymiş. Bu çok yeni değil ama çok eski de değil diye biliyorum. Hemen bakalım şuradan. iki bin yirmi birmiş. Aslında eski sayılır. Yine bir üç dört yılı var. Hemen şuradan şu şekilde açıyorum. Bu arada setin diğer araçları da bir tane şöyle gemi taşıyan, yani bir gemi bu ne? Değişik bir şey var. Bunu taşıyan bir araba var. Bir de sarı kırmızı böyle Galatasaraylı bir M G Metro, metro taşıyan bir minibüs var. Bu da römorklu, güzelmiş. Römorklu olanlar da güzel oluyor. Hemen şuradan açalım bakalım. Kutuyla bir işimiz yok. Şöyle blister'ından da çıkaralım. Buna da bir işimiz yok. Evet. Oo, bu detayı bilmiyordum. Şuna bakın. Önce arabadan başlayalım diyordum ama arabanın üstünde saat yapmışlar. Bak bunu gerçekten bilmiyordum ve çok güzel bir detay olmuş bence. Arabanın tavanında bir kol saati var. Büyük ihtimalle bu şeydir. Bir sponsor gibi bir şeydir. Büyük bir spoilerı var G T üç arabası olduğu için. I V C Racing yazıyor spoilerında ve kaputunda siyah renk yapmışlar ve kaputtaki Hot Wheels logosu da gerçekten güzel olmuş. Önde minicik Mercedes logomuz ve onun altında büyük ızgarada bir logomuz daha var. Ön lipinde yine I V C Racing yazıyor. Şöyle gri bir renge sahip ve gerçekten güzel. Spoiler'ın yanında da I V C yazmışlar ve çok kollu gri renk bir jantımız var. Stopları ise bu şekilde gayet güzel, yani A M G logosunu, Mercedes logosunu falan her şeyini yapmışlar. Şurada F bir stopu tarzında ekstra stoplar var. Belki zorunlu olabilir bu yarışlar için, pek bilmiyorum. Valla gerçekten sevdim. Bu saat detayı çok güzel olmuş. Evet, geldik çekicimize. Çekicimizin bence en güzel kısmı şöyle yazılı lastikleri. Bakın dönerken gerçekten çok güzel bir hava veriyor. Goodyear yazıyor lastiklerde. Bildiğimiz orijinal Goodyear. Çekici lisanssız. Her zamanki gibi Hot Wheels'ın kendi yaptığı çekicilerden. Üst tarafında yine I V C Racing yazıyor. Burada beş tane yedek lastik var. O güzel bir detay olmuş ama birazcık yapmacık olmuş. Yan tarafından baktığımızda burada yine I V C Racing var. Böyle siyah renk bir dekal yapmışlar ve arabanın kasası siyah renk. Oynuyor diye biliyorum bu kasa. Aynen. Bu şekilde oynayabiliyor ama kalkmıyor sanırım. Kalkıyor mu?
Senin ben var ya senin doğduğun gün.
<laughs> Sanırım bu kolayca çıkabiliyormuş. Aynen. Şöyle takalım yine. Kalkmıyor ama böyle bu şekilde oynayabiliyor. Bu da güzel detay. Yani bunu yapmış olmaları bile güzel. Şuraya da yine A M G logosunu basmışlar. Güzel. Bu da güzel. Şöyle arkasına arabayı koyduğumuzda aynen bu şekilde duruyor. İstersek bir tık geride alabiliriz. Buraya iki tane yer yapmışlar. Evet, o zaman bunları bir yerleştirelim bakalım. Evet, biliyorsunuz ki rafımın sol tarafını ben Team Transporter için ayırmıştım. Şöyle gördüğünüz gibi örnek iki tane var burada. Bu tarz çekicili araçları bu geniş alana koyuyorum. Bunu aldıktan sonra hemen bunun yerini hazırladım zaten. Burada bir tane G T üçümüz daha var. Bu diorama setteki G T üç. İki tane de şöyle yine yarış arabası koydum. D T M aracı. Mercedes C L K ve C iki yüz. Bu Mercedes'imizi hemen şunun yanına koyacağım. Şöyle yan yana koyarım diye bir hayallerim vardı ama yan yana sığmadılar. İkisi de yani bu zaten çekici geniş. Mercedes de bayağı bir geniş bir arabaymış. O yüzden yan yana sığmadılar. Sıfıra sıfır duruyorlar. Sıfıra sıfır durduğu zaman pek hoşuma gitmiyor. Birazcık böyle zaten çizile çizile gidiyor yani. O yüzden buraya başka bir çözüm yolu bulup hemen geliyorum. Evet, buraya şöyle bir şey yaptım. Ee, diğer Team Transport Mercedes var bir tane eski üç yüz S L. Bunları arka arkaya koydum. Bence böyle çok daha güzel durdular. Bu arada bunun burada tek kalmasının sebebi şu diorama setteki kırmızı çekici ve Jetta'yı da alacağım. Onları aldığımda bunları bir takım yapacağım. Çünkü bakın bunun yanında yazan şu The Razor's Edge firması aynı kamyonette de yazıyor. Yani aynı firmadan arabalar ve yakışacaklarını düşünüyorum. Zaten Hızlı ve Öfkeli serisinden ve bu seride komple Hızlı ve Öfkeli. O açıdan güzel duracaktır. Şimdi elimde bunlar kaldı. Dur şunu çek şuradan. Bunlar kaldı. Artık bir şey yapacağım onları. Buraya falan koyarım büyük ihtimalle. Şimdi sırada Fiat var. Buraya boş bırakacağım çünkü buraya şu gördüğünüz Nissan Diorama seti alacağım inşallah yakın zamanda. Gerçi videoyu ne zaman izliyorsunuz bilmiyorum ama belki almış bile olabilirim. Evet. Buraya da bunu koyalım. Bunun şöyle bir dezavantajı olacak. Bu raf birazcık sınırlı olduğu için üstüne bir araba daha koyamıyoruz maalesef. Bakayım. Yok, girmez. Bu da bu şekilde durur ya, bir şey olmaz. Bunu da bir ayar çekeyim. Hatta bunu da şöyle en üste koyarım büyük ihtimalle. Bunların hepsini ben güzelce ayarlayayım. Ondan sonra geliyorum son halini göstermek için. Evet, rafın son hali bu şekilde. Bunları tek tek sergilemeye karar verdim. Buraya Nissan setini, buraya Fiat setini, buraya iki tane Mercedes arka arkaya koydum. Çünkü başka bir çarem pek yoktu. Ve burası da Mercedes sırası olduğu için en, en öne altı tane Mercedes'i böyle yan yana koydum. Ve buradaki diorama setini de aşağıya aldım. Şimdi buraya dediğim gibi bu diorama setteki kamyonet ve Jetta gelecek. Ve buraya da Nissan seti gelecek. Zaten onda da şu taşıyıcıdan var. Bunu öne koyarım. Arkada iki tane beyazları koyarım yine. Ve rafın son hali bu şekilde. Bence şu anda gayet güzel gidiyoruz. Diğer rafta bu şekilde. O zaman bu tarz videolar hoşunuza gidiyorsa mutlaka beğeni ve yorum atmayı unutmayın lütfen. Ve bir sonraki videoda kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.